Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Ben Zuhal Şimşit, Bioenerji uzman ve eğitmeni, aile dizimi uygulayıcısı ve bilinçaltı dönüşüm uzmanıyım. Zaten kişisel gelişim yolunda bu yolculukta hiç bilgi bitmiyor. O yüzden zevkle bilgileri, eğitimleri almaya devam. Bugün size bioenerji, aile dizimi ve bilinçaltı dönüşüm çalışmalarının ne işe yaradığından bahsedeceğim. Bioenerji zaten bir yaşam enerjisidir ve bu yaşam enerjisini bedenimizde akışını sağlayan çakralara hepimiz sahibiz. Bu çakraların akışında herhangi bir engel oluşursa bu tıkanıklığa neden olur. Bu tıkanıklıklar da bağlı olduğu organları etkileyerek fiziksel, ruhsal ve zihinsel rahatsızlıklara neden olur. Bu biyoenerjinin amacı bu dolaşım halindeki enerjinin tıkandığı noktalardaki çakraların o sağlıklı enerjinin akışını yeniden sağlamaktır. Hepimiz bir özellikle anne rahmine düştüğümüz andan itibaren, hatta anne rahmine düşmeden önce ailemizin tüm enerjisini ve bütün kodlamalarını alarak doğarız. Ve hepimiz bedenlenmiş bir enerji sisteminin parçasıyızdır. Atalarımızın da bunda büyük önemi var. Ve dolayısıyla atalarımız çünkü bizlerin yaşam kaynaklarıdır, beslendiğimiz kaynaklardır. İster hayatta olsunlar, ister olmasınlar. Çünkü atalarımızın, yani geçmiş nesillerimizin yaşamış oldukları ifade bulmamış ya da özümsenememiş tüm travmaları bir zaman akışından kopmuş enerji yoğunlukları olarak oluşur. Biz de bu enerji yoğunluklarını alarak doğar ve büyürüz. Aslında blokaj dediğimiz şey tam da bu. Bu blokajlar insanların aile içi iletişim problemlerine, fiziksel rahatsızlıklarına, depresyona, iş, kariyer alanlarında problemler yaşamalarına neden olur. Ben bütün bu zamana kadar aldığım tüm eğitimleri harmanlayarak kendi sistemimi kurdum. Çünkü bana kalırsa tüm şifa bütünseldir. Tek bir işlemle ya da tek bir teknikle değil, tüm hepsini harmanlayarak kişi geldiğinde önce ne problemi olduğunu öğrenip ondan sonra hem sezgisel hisleri kullanarak, tabii ki tekniğinde vermiş olduğu bilgileri kullanarak toplam bir, bir buçuk saat kadar bir süre içerisinde kişinin bu biraz önce bahsettiğim problemlerinin çözülmesi için uygulamalar yapıyoruz. Yani o enerji yoğunluklarının nerede ve nasıl olduğunu bulup tespit edip dönüşüm çalışmaları yaparak kişinin hayat kalitesini yükseltmesine ve bu problemlerin çözmesi için kendi potansiyellerini ortaya çıkması için uygulamalar yapıyorum. Genelde ilişki problemleri biliyorsunuz. Çünkü bizler doğduğumuz ailede özellikle bazı motiflerle doğduğumuz için ailede nasıl bir iletişim ve ilişki tarzı görüyorsak büyüdüğümüzde de bu iletişim ve ilişki tarzını sürdürüyoruz.
Genelde e, ilişkiler anlamında problemli olan insanlar geliyor. Aldığınız bir elektronik alet değil. Dolayısıyla bir garantili ya da kesin senin şu kadar seansta işlemin ya da problemin çözülür gibi bir şey söylemek hiç etik gelmiyor bana. O yüzden bazen bir kişi sadece bir seansta bile gerçekten hayatında büyük dönüşümler yaşayabiliyor. Ama bazıları geliyor, birkaç tane daha seans alması gerekebiliyor. Sonuçta bunca yıllık bir birikim var. Blokajlarımız birikmiştir. Dolayısıyla bu tür çalışmalarda kesin şu kadar olmalı ve bu olacak şeklinde bu yaklaşımlardan e, kaçınıyorum. Şöyle söyleyeyim, bir çalışmada e, bir e, bu biyoenerji ya da aile dizimi ya da bilinçaltı dönüşüm çalışması da olsa biz çalışmada üç kişinin sorumluluğu vardır. Birincisi ben danışman olarak kendi üzerime düşen bütün sezgisel ve bilgi birikimimi kullanarak üzerime düşen seansta ne yapılması gerekiyorsa onu yaparım. Ancak bir de yüzde elli danışanın sorumluluğu vardır ve tabii ki evrensel enerji gücü yaratıcının sorumluluğunda, o zaten gerekeni yapıyor. İki kişi bunu el ele verdiğinde ortaya çok güzel çalışmalar çıkıyor. Aile dizimi bireysel de yapılabilir, grup da yapılabilir. Yüz yüze ya da online olarak yapıyoruz. Aile diziminde amaç kişinin aile sisteminde nerede bir akış kesintisi var? Bunu ortada e, ortaya koymak. Bunu yaparken de temsilcilere ihtiyaç duyuyoruz. Temsilcilik çok kıymetlidir benim gözümde. Çok danışanım vardır. Sadece temsilcilikle bile birçok alanda hayatında muhteşem dönüşümler yaşamışlardır. Kişinin, yani aile dizimi açtıran kişinin aile sistemindeki kişileri temsilen, belki bu kişiler dışında olaylar, durumlar da olabilir. Onları temsilen alanda e, rol diyelim biz buna. E, o rolü temsil eden kişilerdir aslında temsilciler. E, morfogenetik alan zaten kişi bu alanı biz açtığımızda direkt o kişiyle ilgili, yani aile sisteminde örnek veriyorum, belki babasını temsil ediyordur. Fiziksel rahatsızlıklarına kadar o alanda bedensel tüm enerjilerini ve duygu durumlarını hissedip alana ifade eder. Mutlaka herkesin, özellikle ben şunu hep söylemişimdir, en iyi yatırım kendine yaptığın yatırımdır. Bu yatırımı kendilerine yapmaları için hayatlarını bir kere dahi olsa bu çalışmaları deneyimlemelerini ve hayatlarında nasıl çözümler yaşadıklarını çok görmelerini isterim.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.